Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu 12. sınıf matematik, 1. dönem 2. sınav soru dağılım tablosu olacak. Nedir bu? Biliyorsunuz arkadaşlar 1. sınav içinde yapılmıştı. Hangi konulardan ne kadar soru dağılımı olacak bunları veriyor. Ve bildiğiniz kaynağımız ne olacak arkadaşlar? Kaynak olarak da Milli Eğitim Bakanlığımızın Ölçme Değerlendirme Merkezi'nin web sayfası olacak. Vallahi sevgili arkadaşlar çoğu arkadaşımız bakıyordur ama ben yine de tekrar edeyim. MEB'in internet sitelerine bir bakın arkadaşlar. Gediklisi olun. Orada bir sürü kaynaklar da var aynı zamanda. Kaynaklara bakın, duyurulara bakın. Her şeyi resmi kaynaklardan öğrenin arkadaşlar. Resmi açıklamalar olmayan kulaktan duyma bilgilere bakmayın. Kaynak gösterilmeyen konuların da arkasında durmayın. Kaynağımız bizim budur. Resmi bir kaynak. Orada zaten var. Ben yine bulamayan arkadaşlar için, kıyıda köşede kalmış hocam diyenler için de ayrıca yayınlıyorum ki burada da birkaç tane hatırlatma yapmaya çalışacağım. Nitekim arkadaşlar birinci sınav için mesela örnek sorular yayınlanmıştı. Burada arkadaşlarımız çok çok kere de izledi. Yine ikinci sınav için de arkadaşlar yine örnek sorular yayınlanırsa şu gün itibariyle ben bu videoyu çekerken henüz yayınlanmamıştı. Yayınlanırsa onları da kanalımda yayınlayacağım arkadaşlar. Bu yayınlamaları da takip ediniz. Takipte kalınız, kanala bakınız. Ben zaten buraya oynatma listesinin linkini koyarım bu örnek soruların olduğu. Oradan da takip edersiniz. Şimdi gelelim şeylere arkadaşlar. Ha, bu arada tabii ne olacak? Şuradaki o testlerimize de bakın tabii ki. Tekrar testleri, kazanımlar falan filan. Sadece bu örnek sorular değil. Birazdan tekrar gösteririm. Arkadaşlar konularımıza bak ne kadar fazla değil mi? Üstel fonksiyon, logaritma fonksiyonu, logaritmik denklemler, sayı dizileri, toplam formülleri, trigonometri için trigonometrik denklemler, aynı zamanda dönüşümler değil mi? Bizim ilk sınavın yıldız konuları logaritma, üstel fonksiyonlar olmuşlar arkadaşlar, diziler. Bakın bu sınavda da hop yine onlardan sorarız diyor. Ve toplamda 20 soru üzerinden arkadaşlar bu dağılımlar. Mesela neler soracağız? Logaritma fonksiyonu ile üstel fonksiyonu ilişkilendir. Bir tane soru sorarım diyor helalinden. İl, ilçe genelinde yapılacak ortak sınavlarda. Ondan sonracıma gel diyor. Logaritma fonksiyonun özelliklerini kullanarak işlem yapmaca. Helalinden bir soru da buradan sorarım diyor. Güzel. Üstel logaritmik denklemlerin ve eşitsizliklerin çözüm kümeleri. Bir tane de sorarım. Bak logaritma hala varmış arkadaşlar. 20 sorudan 3 tane demek ne demek? %15 değil mi? %15'i yine buradan çıkar demek.
Dizilerle ilgili arkadaşlar genel terim ve veya indirgeme bağıntısı verilen dizilerin terimlerini bulmak. Arkadaşlar şu indirgeme bağıntısını ÖSYM'de çok sever. ÖSYM'nin sevdiği bağıntılardandır indirgeme. Bunlara özel ehemmiyet vermeni ben de salık veririm. Aritmetik ve geometrik dizilerin özelliklerini kullanarak işlemler. Arkadaşlar bunda şöyle bir şeyimiz var tabii ki. Bunlar sevgili arkadaşlar çift yıldız konulduğunda Fen Lisesi'nin çerçeve planına göre sınava dahil değildir şeklinde şeyler almış. Onu da ayrıca söylemiş olalım sevgili arkadaşlar. Hop, buradan bir tane soru. Diziler yardımıyla gerçek hayat durumları arasında ilgili problemler ki bu önemlidir. Yani bu dizilerde ne oluyor arkadaşlar? Günde şu kadar soru çözdüm, yok şurada şu kadar kazanç yaptım. Dizi oluşturuyorsun sonuç itibariyle sevgili arkadaşım. Bu oluşturduğun dizileri de çözmeye çalışıyorsun. İki açının ölçüleri toplamının farkı trigonometrik değerlerine ait formüller. Bak 3 tane. Artık ikinci sınavın yıldız konuları. Toplam fark formülleri. İki kat açı. Bu da artık toplam fark formülünün bir başka versiyonu değil mi arkadaşlar? İki kat açı ya da yarım açı formüllerini oluşturarak işlemler yapmaca 3. Eskiden biz buna yarım açı formülleri diyorduk. Bak burada ne olmuş artık adı? İki kat açı. Çünkü neden? 2 alfa 2 beta diyoruz değil mi? İki kat formülleri. Güzel. Bak geliyor şimdi. Dikkat, sıkı dur. Trigonometrik denklemlerin çözüm kümeleri. Denklemler. Arkadaşlar trigonometrik denklemlerden 5 tane soru sorarım diyor. Aman dikkat. Birim çemberi bilen işin içinden çıkar. Ve sevgili arkadaşım bunlar için de sana tiyoyu veriyorum. Bak kazanım kavrama testleri ve dört dörtlükler. Burada feci şekilde detaylı anlatıyorum ben. Kazanım kavramalarda özellikle. Tekrar testleri, kazanım kavrama testleri, dört dörtlük konu pekiştirme testleri, OGM materyal soru bankası, mobil uygulama, bunların hepsine bak. Bana hatırlatırsan ben bu videonun açıklamalar kısmına bunların oynatma listelerini de koyarım arkadaşım. Çok çok detaylı var. Bunları da çözmeden sınava girmeyin. Tabi zaten detay örnekler sorular olur da, örnek sorular sorulursa da onları da zaten ayrıca yayınlayacağım. Onu da daha önce belirttim zaten. Daha sonra arkadaşlar bakın analitik düzlemde dönüşümler, koordinatları verilen bir noktayı öteleme, dönme veya simetri dönüşümleri arasında görüntüsü. Arkadaşlar nokta diyor, bazen şekille de veriyor. Şekilleri de sevgili arkadaşım kafan karışmasın. Mesela şöyle bir şekil gördün. Ya ben bunu nasıl dönüştüreceğim? Noktalara ayır sevgili arkadaşım. Noktaları hareket ettirebiliyor isen öteleme, dönme ya da dönüşümler, değil mi? Simetri dönüşümleri arkadaşlar.
Noktayı yapan biri hop cismi de yapar. Mesela bunun simetriğini alsam bak bu nokta burada olur. Bu nokta bunun yanında. Şu nokta şurada, bu nokta burada şeklinde. Hop değil mi? Bak böyle simetriğine gidersin. Eğer nokta nokta taşırsan. Anlaştık mı arkadaşlar? Güzel. Dediğim gibi arkadaşlar şu testleri tekrar hatırlatayım. Bunları videonun açıklamalar kısmına ekleyeceğim eğer unutmazsam oradan takip edebilirsiniz. Hepinize sınavda başarılar diliyorum sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda YKS'ye de gireceksiniz siz bu sene. YKS'de de başarılar diliyorum. Ha YKS için de bakın TYT için burada gördüğünüz tüm testler, AYT için burada gördüğünüz tüm testler yine kanalımda mevcuttur. Reklamları izlediniz. Evet sevgili arkadaşlar, sınavlarınızda hem okul sınavlarınızda hem de YKS'de hepinize gönlünüzce başarılar diliyorum. Böylelikle bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.